Afyonkarahisar'ın bir deprem gerçeği var. Ben buna dikkat çekmeden geçemeyeceğim. Çünkü bir Ekim bin dokuz yüz doksan beşte biz Dinar depremini hep beraber yaşadık. Çok ciddi bir şekilde. O dönem altı nokta iki lik bir depremde doksan vatandaşımız hayatını kaybetmişti.
Daha sonra Sultandağı'nda.
Daha sonra yine Sultan Dağı'nda iki bin tarihinde, ben çok iyi hatırlıyorum o dönem altı nokta şiddetinde. Yine üç Şubat'ta da iki bin ikide de o gün o sabahı çok iyi hatırlıyorum. Sülümenli'de bunu çok yakın hissettim. Hatta bizim köyümüzde de birkaç bina yıkılmıştı. Sabah saat yedi çeyrekte altı buçuk şiddetinde ve devamında bir iki saat sonra da dokuz buçukta beş nokta sekiz deprem gerçekleşti. Biz fay, fay kuşağı üzerinde bulunduğumuz için Afyonkarahisar'ın bu noktada elbette deprem tatbikatlarını önemsiyoruz. Çok güzel çalışmalar. Ama bununla beraber deprem toplanma alanlarının da nereler olduğu Afyonkarahisar'da bence gündeme getirilmesi gerekiyor. Biraz daha açık e, mekanların, insanların toplanabileceği mekanların e, buna uygun şekilde düzenlenmesi, şehrin biraz daha bu konuda genişletilmesi, şehir merkezinde toplanma alanı ilan edilmesi gerekiyor. Belki meydanı toplanma alanı denilebilir ama bu konuda duyarlılık topyekün bir, çünkü deprem anlık bir şey, şu an gelse hiçbirimiz bir şey yapamayız Allah muhafaza.
Evet.
Bu noktada deprem toplanma alanlarının belirlenip yıkıcı bir depreme karşı bizim hazırlıklı olmamız gerekiyor. Afyon fay kuşağı içerisinde işte geçtiğimiz dönemlerde İzmir'de, Van'da, Elazığ'da çok ciddi depremler oldu. Ufacık bir sarsıntıda hepimiz Allah muhafaza diyoruz. E bu konuda da ben yetkililerin, işte AFAD bölgesi burada aslında, yani bu konuda Afyon merkez olabilecek bir yer. Hem binalarımızın buna uygun yapılması deprem.
AFAD ekibi de kuvvetli. E, pek çok yere de buradan gidiyorlar diyor.
Evet. Sivil toplum kuruluşlarıyla biliyorum çok güzel tatbikat e, çalışmaları da yapıyorlar. Ama yeterli mi değil, önlem alınması gerekiyor. Bu konuda yetkililer de e, gündemini alırsa biz bunu Saadet Partisi olarak buradan hasreten ifade etmek istiyoruz.